Evet, Stüdyo Dubai için Emerald Value Partner kurucu ortağı Mehmet Emin Zümrüt'le beraberiz. Mehmet Emin merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar Cenker.
Ee, Japon endekslerinde özellikle Suga'nın istifası sonrasında yükselişler devam ediyor. Bunun devamını bekler miyiz?
Ee, aslında şöyle, e, Cuma günü e, Suga e, Başbakanlıktan çekileceğini açıkladı. E, tabii Cuma günü gördük, piyasalar buna e, olumlu tepki verdi ve bugün de sürdü bunun e, devamı. E, bugün de e, Japon endekslerinde yükselişlerin e, devam ettiğini gördük. E, Cuma günü de dahil edersek e, son e, iki işlem gününde Tokyo Nikkei endeksinin e, yükselişini yüzde dördü aştığını görüyoruz. E, peki neden e, olumlu etkiliyor diye soracaksak e, bunun e, Suga'nın e, bu Covid döneminde, e, Delta varyantının hızla yayıldığı dönemde e, ekonomiyi kötü idare ettiğine ilişkin bir algı var. E, Suga'nın gidişi e, bu kötü idare e, edişe son verecek beklentisi var. E, Hatırlarsan bu e, olimpiyat döneminde de e, olimpiyatların yapılamama riski doğmuştu. E, bu Covid Delta varyantının hızla yayılması, e, e, aşılamanın yetersiz kalması Japonya'da ekonomiyi olumsuz etkilemişti. E, dolayısıyla bunlar e, etkiledi. E, yeni başbakanın e, şimdi daha fazla mali destek sağlayacağına ilişkin beklenti var piyasada. E, bu da piyasaları ve hisse senetlerini olumlu etkiliyor diyebiliriz.
Peki Çin'den gelen regülasyon hamlesi vardı geçtiğimiz haftalarda, hatta yeni bir devrim olarak diye de nitelendiriliyor kimi çevreler tarafından. Peki bugün yine karşı, özel sektöre karşı bakış açımız değişmedi şeklinde bir açıklama var. Bu fiyatlamalara nasıl yansıdı?
E, bu açıklama olumlu yansıdı elbette. İçinde başkanın ekonomi danışmanından geldi bu açıklama. Ee, özel sektörü geliştirme e, politikamız değişmedi ve bundan sonra da değişmeyecek şeklinde bir açıklamaydı. Ee, tabii e, bu açıklama özel sektörün baskı altında olmaya devam edeceği e, endişelerini gidermeye yönelik bir açıklama olarak okumak gerekiyor aslında. E, aslına bakarsan bu açıklamalar özel sektör hisselerine de e, olumlu etkiledi. E, Çin endekslerinde yukarı hareket vardı bugün. Ee, Başkanın ekonomi danışmanı e, Çin'de özel sektörün ağırlığına ilişkin bilgiler de verdi tabii e, bu açıklamasında. E, onları da aktarayım. E, çok ilginç. E, özel sektör Çin'de e, vergi gelirlerin yarısından fazlasına sahip. Ekonomik büyümenin yüzde altmışından fazlasını sağlıyor. E, kentsel istihdamın da yüzde seksenine e, katkıda bulunuyor. Bunlar e, ciddi rakamlar. Dolayısıyla Çin'de e, özel sektörün geldiği e, nokta itibariyle çok da e, göz ardı edilmeyecek, e, yok edilemeyecek bir seviye olduğunu görüyoruz. E, şimdi bir yandan bu açıklamalar yapılıyor. E, diğer yandan da sanki e, Çin hükümetinin özel sektöre yönelik aksiyonları da devam ediyor gibi. E, baktığın zaman e, E, hafta sonu e, haberler vardı. O Çinli araç paylaşım şirketi Didi'ye e, Çin devletinin ortak olacağına ilişkin e, haberler. E, bu haberler sonra Didi tarafından e, yalanlandı ama e, sonuçta bu haberler e, acaba Çin'de özel sektör şirketlerine devlet ortak olmaya mı başlıyor? E, bu bir nevi devletleştirme hamlesi e, bundan sonra gelecek mi e, sorularını gündeme getiriyor tabii. E, hatırlarsan geçen haftada Ant Gruba yönelik böyle iddialar ortaya çıkmıştı. Devletin e, Ant Gruba ortak olacağına ilişkin haberler çıkmıştı. Ee, diğer yandan e, sen de bahsettin aslında Çin'de Merkez Bankası'nın bir açıklaması var. Finansal piyasalara yönelik e, düzenlemelerin devam edeceğine ilişkin. E, bunun haricinde işte kentsel dönüşümle ilgili yeni düzenlemeler geldi. Daha önce de ev kiralarına yönelik e, düzenlemeler yapılmıştı Çin'de. E, ya bunlardan anlıyoruz ki Çin'de e, devlet her yönüyle ağırlığını göstermeye başladı ve bu devam edecek gözüküyor. E, bakalım bu da e, yatırımcıların Çin'e yönelik risk iştahında e, nasıl bir etkisi olacak e, onu göreceğiz.
Peki petrol fiyatları için ne düşünüyorsun? Orada da bir düşüş var bugün. Bunun nedenleri ne sence?
E, aslında petrol fiyatlarında son e, iki gündür e, düşüş görüyoruz. E, bunun da temel nedeni olarak e, Suudi Arabistan'ın e, Asya ülkelerine e, sattığı petrolde e, satış fiyatını e, beklentilerin üzerinde e, düşürmesi e, diye söyleyebiliriz. E, bu haberlerle Brent petrolde varil başına fiyatın e, yetmiş iki dolarların altında seyrettiğini görüyorum. E, biliyorsun geçen hafta e, OPEC Plus toplantısı vardı ve üretim artışını onaylamıştı OPEC Plus. E, bu karar sonrasında da Suudi Arabistan'dan e, satış fiyatlarında indirim beklentisi e, doğmuştu. E, Asya ülkeleri, e, Suudi Arabistan'ın en fazla petrol sattığı bölge. E, bu e, Asya ülkelerine Ekim ayında teslimat e, yapacağı petrol fiyatı e, Suudi Arabistan bir nokta üç dolar varil başına indirim yaptı. E, burada beklenti e, yaklaşık altmış sent civarındaydı. Dolayısıyla beklentilerin üzerinde bir indirim yapmış oldu. E, tabii bu indirim kararında Suudi Arabistan talep endişelerine de işaret etti. E, biliyorsun Asya ülkelerinde yayılan delta varyantı var. Bunun talebe etkisi e, malum. Çin ekonomisinde yavaşlama izliyoruz son aylarda. E, bunu da hatırlayalım. Dolayısıyla e, Asya ülkelerinde bu ekonomik yavaşlama ile petrol talebinde e, bir zayıflık be- beklentisi var e, ve e, bu konuda da endişe haklı e, diyebiliriz. E, Suudi Arabistan'ın e, tabii satış fiyatlarında bu beklentilerin de üzerinde bir indirim yapması e, Asya pazarında e, pazar payını korumak istediği şeklinde yorumlandı. E, petrol fiyatlarına genel olarak baktığımız zaman tabii son dönemde işte OPEC'teki anlaşmazlık çok etkilemişti.
Delta varyantın hızla yayılması da petrol fiyatlarını çok etkiliyor. E, A B D petrol stoklarındaki hareketlilik e, petrol fiyatlarına yansıyor. E, tabii petrol stokları demişken şunu da söyleyelim. E, bu İda kasırgası biliyorsun e, geçti ama e, ciddi yıkımlara neden oldu ve dolayısıyla Amerika'nın o Louisiana bölgesindeki rafinerileri de e, üretimleri durdurmuştu. E, ve onların da ham petrol talebi düşmüştü. Şimdi e, bu rafinerileri yavaş yavaş e, üretime geçmeye başladığını söyleyebiliriz. E, en son da e, yapılan açıklamada iki rafineri daha e, ham petrol stoklarını kullanma izni verildiği açıklandı. E, bu tarafta öyle bir gelişme var. E, bir de petrol fiyatlarını etkileyen tabii e, İran faktörünü de söylemek gerekiyor. E, o konuda da bir e, açıklama var, onu da aktarayım. Ee, İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin e, açıklaması var. En son e, nükleer görüşmelere yeniden başlamaya hazır olduklarını açıkladı.
Evet. Evet.
E, ama ekleme yaptı tabii, baskı altında müzakereyi kabul etmeyeceklerine dair. E, tabii burada e, nükleer e, görüşmeleri Viyana'da sürüyordu Haziran e, ayında İran'daki seçimlerden önceye kadar. Sonra ara verilmişti.
Evet.
E, bu görüşmeler ne zaman başlayacak, o önemli olacak tabii. Bunu da izleyeceğiz.
Evet, sevgili Mehmet Emin Zümrüt, çok teşekkür ediyoruz değerli açıklamaların için.
Ben teşekkür ederim, yayınlar.
Sağ olun.